Takes Two oynayacağız. Part beş.
Beşinci, beşinci.
Part beş. Part beş. Arkadaşlar bize şu arkamızdaki saatleri şey öğretti. Öğretmeyi de göstermiyor.
Her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar.
Şaşırdık mı?
Hayır. Koşun. Şimdi arkadaşlar buradan bir şeyler yapacağız galiba.
Şaşırmadık.
Aha evet.
Şaşırmadık, şaşırmadık. Koş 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 koş.
Üçgen. Buna. Bunda bunda bunda.
<laughs> Ben ayakla sen elle.
Wow, that clock tower is...
Manifesto.
Where we're going?
Saat kulesine.
Aa geldi.
But to get inside, you need to unravel the secrets of the water tower.
Pembe bıyıklı pembe kaşlı.
Uno, dos.
Yanında bir tane canavarlar var.
You just let us in the tall clock tower straight away.
Kuş.
Yeah, we need to get back to the university as soon as possible.
Ha kuşlarla uçacağız galiba. Saat kulesine.
Time is an illusion. It's only now.
O ne ya? Korkmuş kuşlar ya da kartal.
Can't you feel it? There's nothing else than now.
Kartal da olabilir.
Everything happens now, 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 now.
Kendini klonlayan kitap.
You are very annoying. Right now. Now.
Hey, Book! What's that strange sphere over there?
Yeah, that, my friends, you have to figure out yourself. Woo! We are not his friends.
Hey, Cody, I've got an idea.
Devam ediyoruz. Evet.
Okay.
Şey. Şu kuşların türü neydi ya? Şöyle bir... Neyse.
Bineceğiz mi bunlara?
Evet.
Oo dur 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 şimdi olmasın o zaman.
Evet.
Biraz sonra az sonra geleceğiz değil mi?
Evet az sonra, iki dakika sonra bekleyiniz.
Şey kapatacağız ama.